Mı? Ah, büyük bir şişe kola aldığıma sevindim. Sende ne var? İlginç, bende de. Bakalım. Brokoli mi? Onu böyle yemek istemiyorum. Ah, şanslısın. Aynen. Kola harika bir şey. Hepsini içmeyi çok isterim. Çok lezzetli. Ama biraz çikolata koymamız gerekiyor. Hmm, harika. Çikolatalı kola. Muhtemelen bu inanılmaz bir şey. Müthiş kokuyor. Hmm. Çok ama bu adil değil. Tamamen kirletti beni. Artık pisim. Of ya. <laughs> Zavallı şey, şanssız. Aa, bense böyle yapacağım. Aa, nefis oldu. Bana da ver lütfen. Ben de istiyorum. Hayır, brokoli ye. Of ya, ne kadar iğrenç. Ama onu yemeliyim. Ah, bu koku berbat bir şey. Fazlaca çikolataya daldıracağım ama yine de onu yemem gerekecek. İğrenç. Şimdi kusacağım. Aa, çok tatsız. İğrenç resmen. Artık istemiyorum ama hepsini yemem gerekecek. Bu challenge biliyorum. Şimdi onu daha da fazla çikolatayla kaplayacağım. Aa, çikolata tabii hiç işe yaramıyor. Çok iğrenç. Korkunç tattan yeşile dönmeden önce onu çabucak bitirmem gerekiyor. Çikolatayla o kadar da berbat değil. Ama yine de korkunçtu. Tamam, biraz kaldı. Ah, sonunda bitirdim. Şimdi bu pislikten midem ağrıyor. Bir, iki, üç ve dondurma. Bu harika. Of ya, mısır mı? Ama onu çikolatayla nasıl yiyeceğim? Bu adil değil. Dondurma çok tatlı. Onu çikolatayla ıslatacağım. İnanılmaz lezzetli olmuş. Ve harika bir şey. Bana bir dilim ver lütfen. Çok lezzetli görünüyor. Evet, bir kere de iki çikolatalı dondurma. Hmm, tadı muhteşem. Ama biraz soğuk oldu. Ama hepsini yemeliyim. En azından bir dilim yalayayım ya. Evet, çabucak bitti ama sorun değil. Aa, bana ısmarlamadın. Ha, neyin var? Üşümüşsün. Şimdi senden bir tane dondurma alabileceğim. Mükemmel. Şimdi onu çikolataya daldırıp lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ve bu çikolatalı mısırdan yemeyeceğim. Dondurma çok daha iyi. Evet. Aa, müthiş. Ama sen abartmışsın biraz. Tamam. Tabii ki seni de biraz ısıtmam gerekiyor. Süper kaskımı giyeceğim. Pekala Lili, dayan. Şimdi seni kurtaracağım. Ee, nasılsın? Daha iyi hissediyor musun? Neredeyim ben? Ah, ne kadar güzel. Dondurmamı yedim mi? Şimdi görürsün sen.
Peki görünmüyor. Tamam, mısırımı yiyeceğim. Onu daha lezzetli yapmaya çalışacağım. Çikolata içinde bile yine de çok iğrenç. Iy. Ama bir şey düşündüm. Şimdi eğlenceli bir yemek yapacağım. Açıyoruz. Buna artık ihtiyacım yok. Ve bu mısır tanelerini ısıtacağım ve inanılmaz patlamış mısırım olacak. İşte, ah, uçuyorlar. Ocağı kapatmam gerekiyor. Yine de onu sıcak yemek istiyorum. Şimdi çikolatayla yiyebilirim. Tamamdır. İkisine de boşalttık. Kepçeyi alıp üzerine çikolata dökeceğim.
Cool!
Çikolatalı patlamış mısır çok lezzetlidir. Tamam, çikolata bitti. Şimdi ikisini de hemencik yiyeceğim.
Awesome!
Evet, o kadar da iğrenç değil. Hmm, ve şimdi bundan sen ne istiyorsun? Lütfen bana da ver. <laughs> Şimdi aynen vereceğim. Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun? Iskalıyorsun. Ver şunu bana. Hayır, o benim patlamış mısırım. Tatlımı geri ver. Aa, dağıldılar. Ham ham ham. <laughs> Ne kadar lezzetli. Evet, çikolatalı patlamış mısır yağmuru harika bir şey. Şimdi ben orada ne var? Acı biber mi? Neden ya? Oh, sende ne var? Açıyorum. Ha, bu Kinder Sürpriz. Oley. Bugün şanslıyım. Çok lezzetli. Ya bana versen? Hayır, biberini ye. Acı biber ve çikolata mı? Ah, onu dolduracağım. Ama daha iyi olacağını sanmıyorum. <gasps> Buldum. Yalayacağım böyle. Peki ya biber? Bundan sonra alevler beni basacak hissediyorum. Çabucak yiyeceğim. Ama inanılmaz derecede acı. Ah, olamaz. Kendimi kötü hissediyorum. Su. Hazırım. Hadi başla. Aha, ne oldu? İçimden bir alev çıkıyor. Ah, ben bir ejderha gibiyim. Acilen çikolata içmem gerekiyor. Ah, böylesi çok daha iyi. İşte bu. Ah, ne? Gösteri için teşekkürler bu arada. Ah, çikolatam. Ne oldu sana? Nasıl yapabildin bunu? Ah, neyse. Burada bir oyuncak var. Ah, küçük Kinder. Onu şimdi sallayacağım. Ve içinden mikro Kinder alacağım. <laughs> Bu çok güzel. Onu yiyeceğim.
Awesome!
Bana da versene. Tabii ki hayır. Onu kendim yiyeceğim. Zaten küçücük bir şey.
Sen tam bir açgözlüsün. Hadi birlikte. Aa, Popit. Ne? Bende de jelibonlu Popit var. Önce ben alabilir miyim? Bende böyle lezzetli bir şey var. Hmm, mis kokulu. Tadı nasıl? Hmm, tatlıymış. Bence çok lezzetli. Hmm, bakalım Popit tadına bakalım. Aa, ısıramadım. Bu gerçek mi Popit? Aa, nasıl yiyeceğim ki bunu? <laughs> Şaşırdım. Ama benimkini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Onu çikolataya batırdım ve çok lezzetli oldu. O zaman bana da biraz ver lütfen. Peki ben ne yapacağım? Hı, tamam oynayacağım. Aa, bir fikrim var. Şimdi bu popeti çikolatayla dolduracağım. İşte böyle. Ve şimdi bir şey yapacağım. Önce tabii buzdolabına koymam gerekiyor. Ve şimdi harika çikolatam var. İzle ve öğren. Gördün mü? İşte şimdi gerçek bir çikolatalı popetim var. Ve ben de onu sıvı çikolataya daldıracağım. Aa, bu sadece inanılmaz bir şey. Onu seve seve yiyeceğim. Bana da versene. Hayır. Of ya, ben de çikolata istiyorum. Hoş geldiniz. Aa, ben önce açabilir miyim? Tamamdır, yaşasın. Gözlerime inanmıyorum. Bunlar tatlı jelibonlar, baksana. Vay canına Lily, seninki gerçekten lezzetli görünüyor. Teşekkürler, biliyorum. Şimdi bunları yiyeceğim. Aman tanrım, çok lezzetli. Aa, umarım sende de lezzetli bir şeyler olur arkadaşım. Bu arada burada böyle jelibon var. Onu da yiyebilirim. Müthiş tadı var. Hmm, duramıyorum. Sonuna kadar yiyeceğim. Aa, şimdi ben açabilir miyim? Hayır, bir dakika, henüz bitirmedim. Benim için çok ilginç bir şeyler hazırlamışlar. Mavi yiyecekler hala beni bekliyor. Hmm, müthiş. Şunu da içelim. Hadi açabilirsin Jenny. Yaşasın. Peki bende ne var? Hmm, bu ne? Kırmızı havyar mı? Ama pembe hiç benzemiyor. Kırmızı bu. Tamam neyse, tadına baktım. Fena değil. Şimdi içebilirim hepsini böyle. Ah, hepsini sordum. Ah, ne oluyor bana? Boğuldum galiba. Yardım et. Ah Lily, tamam Jenny'e yardım et. Kurtardın onu. Aferin sana. Yaşasın. Tamam kızlar, kim önce açıyor? Birlikte mi? Aa, bende leziz bir şey var. Hayır, olamaz. Aa, hayır. Tamam, lollipop'un tadına bakacağım. İçindeki hamam böceğini unutmaya çalışacağım. Hmm, bu arada çok lezzetli lollipop. Umarım bendeki de lezzetli bir şey olur. Aa, bakalım. Buba buba mavi sakız. Kocaman bir baloncuk şişireceğim.
Çabuk çiğneyelim. Vay canına Lili, sakız çok güzel görünüyor. Aa, bu ne böyle? Unutmuş hamam böceğini, yardım edin. Aa, olamaz. Senin için kötü bir haberimiz var. Aa, bu neydi? <gasps> Aman tanrım, baksana, baloncuğun içinde hamam böceği var. Ah, olamaz, yardım edin. Aa, kızlar ne oluyor size? Yüzünde hamam böceği var. Ah, iğrenç. İlk kim olacak? Taş, makas ve kağıt. Tamamdır, anladık. Lili kazandı. Acele et, aç. Vay canına, şu sıra dışı tatlıya bakın. Bu tuvaletteki ekşi tozun içine daldırılması gereken bir lollipoptur. Aman tanrım, çok ilginç bir şey. Aa, çok lezzetli bir lollipop. Ve şimdi daldıralım şu toza. Hmm, ekşi ama çok lezzetli. Ne istiyorsun? Tadına mı bakmak istiyorsun? Tamam Jenny, al bakalım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Aç bakalım sende ne var? Aa, vay canına, beni ne bekliyor? Çok tatlı bir şey. Hmm, bu emzik şeklinde bir lollipop ve tatlı çilekli jöle. Harika görünüyorlar. Jenny, ağzındaki bu şey seni çocuk gibi yapıyor. Ama tadına bak, yine de güzel bir şey. Hmm, Lily, sen de mi denemek istiyorsun? Hayır, vermeyecek sana galiba ama paylaşabilirsiniz. Baksanıza, mavi ve pembe paylaşıldı. Harika. Hmm, hadi çakalım. Sen de benimkini mi istiyorsun? Tamamdır. Tadına bak. Nasıl olmuş? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, bu çok lezzetli. Hmm, kızlar önce kim açacak? Mavi mi pembe mi? Aa, aynı anda. Vay canına. Bu ne böyle? Ben bir şey anlamadım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ama önce savaşalım. İşte böyle, kendini koru Lili. <laughs> Tamam, oynadık. Şimdi yiyebiliriz. Ben çok acıktım. Hmm, çok lezzetli bir şurup. Aa, sen ne istiyorsun Jenny? Ha, baksana bende ne var? İzle ve öğren. İşte harika. Aferin sana. Bu harikaydı. Ama bu sayfalar ne tür bir şey anlamıyorum. Bu kağıt mı ne mi? Hmm, tadına bakalım. Aa, leziz bir şeymiş. Tamamdır. Anladım ne yapacağım. Şimdi bu jöleyi böyle kağıda süreceğim. Ve sonra onun tadına bakacağım. Baksana. Hmm, leziz bir şey. Ağzım sulandı. Aa, ben de deneyeceğim. Bende de böyle kağıtlar var. Ama ben onları birbirinin üzerine yapıştıracağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Tadına bakalım.
Aa, duramıyorum, bu harika bir şey. Vay canına Jenny, günlerdir yemek yemedin sanki. Zavallı kağıda böyle saldırma. Hayır, bu sadece en lezzetli pembe tatlıydı. Bu arada biraz şöyle kaldı. Hadi oynayalım. Hah, iyi bir fikir. Tamamdır. Ben çizdim, şimdi sen. Ha, bu oyunu okuldayken çok seviyordum. Ben kazandım. Evet, zafer benim. Öyleyse bu tatlıyı ben yiyorum. Nefis. Önce ben açabilir miyim? Ben açacağım. Aa, vay canına, beni burada bir şey bekliyor. Bunlar lezzetli pembe şekerler. Kıskanıyor musun? <laughs> Şu mavi yemeğin aksine ne kadar güzel olduklarına bak. Aa, leziz bir şey, nefis. Burada ne var? Hmm, garip şırınga ama içinde tatlı ve lezzetli bir şey olabilir. Hadi deneyelim. Vay canına, bu çok ekşi. <laughs> Bu ne? Bu reçeli istemiyorum. Şimdi kendime küçük bir pembe şeker pastası yapacağım. Lezzetli olmalı. Hmm, deneyelim. Jenny, ekşi reçeli unuttuğunu sanıyorum. Of, reçel mi? Tamam. Belki şekerlerle daha iyi olur. Aa, aman tanrım, ama hala çok ekşi. <laughs> Jenny, çok komik kıvranıyorsun. Şekerleri kurtaramadı. Ama tamamdır, şimdi Lili'nin sırası. Aa, evet, burada kesinlikle lezzetli bir şey var. Çünkü mavi renkte. Mavi renkte her şey çok lezzetlidir. Vay canına, ne ilginç bir şeker. Şimdi bunun tadına bakacağım. Hmm, aman tanrım, çok lezzetli bir şey. Aa, ben de istiyorum. Aa, bir fikrim var. Bu lezzetli tatlıya biraz ekşi şeyler ekleyelim. Hmm, al bakalım. Umarım seversin. Aa, bu ne böyle? Çok ekşi oldu. Bunu sen yaptın biliyorum.
Oh, man!
Şimdi küçük kızlardan ilki kim olacak? Aa, evet Lily, hadi ama. Bende lezzetli bir şey var. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, çok ferahlatıcı. Aa, ben de böyle bir şey hayal ediyordum. Tamamdır. Bu ne böyle? Aa, jöleden bir bardak mı? Ondan içmeye çalışalım. Hmm, böylesi daha lezzetli. Jenny, neden bana bakıyorsun? Hadi aç bakalım. Yaşasın. Aman tanrım, bende patlayan şeker var. Bayılırım bu şekerlere. Patlayan karameli şu bardağa ekleyeceğim.
Ve biraz sıvıya ihtiyacım var. Aa, neden paylaşmıyorsun obur şey? Tamam, teşekkürler. Biraz verdin. Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak. Aa, sen de verebilir misin bana biraz patlayan şeker? Tabii ki. Tamamdır. Çok havalı değil mi? Hadi çabucak deneyelim. Hmm, çok iyi. Gerçekten müthiş bir şey. Arkadaş olmanız ne güzel bir şey. Bence hem pembe.